Yukarıda da maçı izlerken Erman Hoca ile konuşurken şunu söyledim. Ben onu net olarak görüyorum. Ee, herkes de gördü sanıyorum. O kırılganlığı, futbolcuların o üzerlerindeki psikolojik baskıyı Sergen Yalçın'ın kenardan sürekli şöyle yaptığını gördük. Ama bir sıfır o kadar tehlikeli bir skor ki Beşiktaş bölüm bölüm doğru işler yaptığı maçın ikinci yarısında ciddi şekilde kapandı. Belki değişikliklere birazdan hocam da değinecektir. Siz de değineceksiniz. Ee, o hamlelere ilişkin geciken, yanlış yapılan, bilemiyorum yanlış mı doğru mu? Sizin yorumlarınızı merak ediyorum ama bir gerçek var. Mental anlamda çok sıkıntılı Beşiktaş ya.
Vallahi Beşiktaş'ın üzerinde kara bulutlar dolaşmaya devam ediyor. İşte geçen hafta e, oynanan maçtan sonra yönetimle bir toplantı oldu. Ve bu toplantıdan da Sergen Hoca'nın istifa değil devam etme kararı çıktı. Ondan önce Alanya maçında da Sergen Hoca'nın bir konuşması oldu.
Evet.
Oyuncuları e, topun önüne attı biraz. E, tabii ki e, zor bir ortam Beşiktaş için. Oyunun önemli olmadığı, üç puanın önemli olduğu bir maça çıktı Beşiktaş bugün.
Tabii.
üç puanı almak için ne yaptı derseniz, ilk yarı temposuz bir maç ama yakalanan üç tane dört tane pozisyon ve bir sıfır öne geçen
Şöyle bakıyorum. Larin, Wellington ve Batshuayi ile bir sıfır önde ol- olduğu maçta üç tane de önemli pozisyon.
üç tane üç tane net pozisyonu var.
Bir tane de Yusuf'un Kasımpaşa adına var.
Evet. İkinci yarı başladığı zaman Umut Bozok'un Ersin'le karşı karşıya kalıp kaçırdığı pozisyon esasında maçın habercisiydi.
Olacakların değil mi?
Tabii yani Beşiktaş takımında oyunculara baktı olarak isim olarak büyükler ama cisim olarak sahada hiçler. Özellikle bugün Larin ve Batshuayi'yi tanımakta zorluk çektik. Yani bırak toplu kazanmalarını, bu kadar çok forvette top kaybedersiniz geriye yaslanmaya mahkum olursunuz. Bugün oyuncu değişikliklerine bakıyorsunuz. Larin'in altmış yedinci dakikadaki değişikliği ne kadar doğru duruyorsa oyundan çıkan Ghezzal'ın yerine Topal'ı aldığınız zaman artık e, siz kendi takımınıza da şu mesajı veriyorsunuz. Bu skoru koruyun, hiçbir şey yapmayın. Orta sahaya bakıyorsunuz. Beşiktaş'ta Topal, Atiba ve Joseph. Yaş ortalaması oldu otuz beş otuz altı. Devamlı gelmeye çalışan bir takım. Paylaşım yok, oyun paylaşımı yok, pas yok. Bir tane doğru pasın yapıldığı ikinci yarı olmadı. İkinci yarıda tek pozisyon, yani maçın Beşiktaş adına lehine kaçırılan tek pozisyonu bence e, Can Bozdoğan'ın, ki bugün kendisini hakikaten tebrik ediyorum. Yani bu kadar kötünün arasında bir ışık gibi parladı Beşiktaş'ta. Bir dinamik oyuncunun oyuna bu kadar tesir etmesini uzun zamandır görmemiştim. Nitekim ikinci yarıda kendi çabasıyla getirip Harun'un kurtardığı bir top var. Orada iki sıfır olup Beşiktaş bir tek o şekilde maçı kazanabilirdi.
Evet.
Ee, Beşiktaş dediğim gibi yani kara bulutlar gidiyor ki bundan sonra önü görmek hakikaten kolay değil. Sergen Hoca'nın işi de kolay değil. Yani yaptığı değişikliğe baktığınız zaman Ghezzal Topal değişikliğini yaptığı zaman E, yani bundan sonrası için ne düşündüğünü ben de hakikaten Sergen Hoca'nın merak ediyorum.
Yani yaptığı değişiklikle oyunculara ileri gidin ifadesi de çelişiyor o zaman, değil mi?
Öyle öyle bir şey yok.
Yani oyuncuya yaptığın değişiklik mesaj veriyor zaten.
Zaten tabii tabii yani bugün baktığınız zaman ikinci yarı hakikaten Larin'le Batshuayi'nin geç bile kalındı.
Çok.
Yani bu kadar çok top kaybedilmez. Larin'le Batshuayi'nin e, Larin'le Batshuayi'nin aldığı oyunculara baktığınız zaman işte Ghezzal'i çıkardı orada ki Ghezzal gene o da bir nebze top sende kalmasını sağlayan oyunculardan biriydi bugün. Ama Topal, Atiba ve e, Joseph üçlüsüyle ileri ne kadar gidebilirsiniz? Bu oyunu ne kadar çevirebilirsiniz? Ve bu oyunu ileride ne kadar tutabilirsiniz? Soru işaretiydi. O da olmadı zaten. Olması da mümkün değildi zaten. E, baktığınız zaman e, ikinci yarı Eren değişikliği orada Sakıp'ın e, biraz da sakatlanmasıyla bence kramp girdi adelelerine. Girdi. Çok doğru bir koşu yaptı. Ve Eren'in asistiyle hakikaten Umut Bozok da boş kaleye attı ki beklenen oldu. Yani esasında bunu Beşiktaş takımının kendisi, teknik direktörü, herkes bekliyordu. Maçın başında, hatta televizyonun başında olan oyun, bizler de bekliyorduk esasında. Ee, oyuncu değişikliklerinin bu kadar kötü olduğu, e, baktığın zaman oyuncuların sahada gene söylüyorum yani isimleri var ama bedenleri yok gibi bu kadar çok top kaybıyla da oynarsanız bu maçın sonunu getiremezdiniz de getirmezdi. Beşiktaş'ın bundan sonra ne olacak? E, bence gene bu maçtan sonraki basın toplantısı Sergen Hoca'nı gene beklemek lazım. E, gene bir e, acaba istifa mı? Acaba böyle bir beklentiye girecek mi? Hoca ne diyecek? Gene oyuncuları toparlamamız lazım. Gene sürdürülebilir, ayağa kalkmamız lazım. Bunlar da konuşulacak konular. Artık e, top bence gene yönetimle Sergen'in arasında bu hafta gidip gelecek gibi duruyor.
Doğrusunu söylemek gerekirse her hafta benzer noktaya geliyor iş. E, bilemiyorum bu şekilde nasıl olacak.
Yani basın toplantısını şimdi hakikaten ben de merak ediyorum. Yani Sergen Hoca yeniden ne diyecek?
Şu anda en merak edilen şey o zaten.
Evet yani e, geçen hafta demiş işte yönetimle konuşacağım. Yönetim ilerisine yönelik Sergen Hoca bize umut verdi ki devam etme kararı aldı.
Bu, bugün e, biz Hıncal abiyle bir program yaptık. Orada Hıncal abi şey dedi, yani iyi yerden duydum. Sergen Hoca ben bırakmak istemiyorum, istifa etmeyeceğim demiş toplantıda.
Sonuçta kimse bırakmak istemiyor ama Türkiye'de işte Pereira sorarsanız o da Fener'de bırakmak istemez. Ama sonuçta gelinen
Ama Sergen Hoca'nın basın toplantısındaki yaklaşımı öyle değildi geçen hafta.
e, ya, bence sonuca bakarak yapılan bir basın toplantısıydı.
Ha, belki de biraz maç sonu o sıkıntıyla, sinirle.
E, yani maç sonu bir hafta önce yaptığı basın toplantısı bir talihsiz bir basın toplantısıydı. Çünkü oyuncuları çok ön plana attı. Bu maç toplantısında e, işler kötü gidiyorsa sorumlusu benim. Oyuncularıma sahip çıkıyorum. İmajı vermeye çalıştı. Yeniden ki onu toparlamak çok zor. Sonuçta oynadığınız futbolcular e, çok zeki oyuncular bunlar.
E, bu oyuncular bir şeyi yakaladı mı onu unutmazlar ve bir köşeye yazarlar. E, nasıl hoca yazıyorsa oyuncular da yazıyor. Artık bir iletişim kopukluğu var. Yani bugün sahada olan şey de oydu.
Var.
İnanılmaz bir iletişim kopukluğu var bence.
Var.
Hem takımla hoca arasında hem takımdaki oyuncuların kendi aralarında bir iletişim kopukluğu var bence. Ee, artık basın toplantısını beklemek lazım.
Peki Reha Hocam. Ee, de, gelsin.
Bir kadroyu da şuraya verirlerse Ender bir gelsin.
Ee, de, hatırlayalım geçen haftayı. Çok değil, birkaç gün önce. Olmuyor, ne yapsak denesek de sonuç alamıyoruz dedi Sergen Hoca. Ya bugün tabii şimdi üzerine konuşalım da ondan sonra ben de size sorayım. Önce şu e, sahaya çıkan kadro ve yapılan yapılamayanlar üzerinden konuşalım.
Şimdi Sergen Hoca düşünmüş, demiş ki genelde geçen sene oynayan dokuz oyuncuyla başlayayım.
Evet.
Bu ilk on birde geçen seneden dokuz tane oyuncu var değil mi? iki tane oyuncu yok. Geçen seneden e, farklı. Bir Aboubakar yok.
Aboubakar'ın yerinde Batshuayi.
Bir de Mensah'la e, Adem Ljajic oynuyordu. Onun yerine de Can var. Şimdi Can, Adem Ljajic ve Mensah'tan daha iyi yetenekli ve performans da veriyor.
Genç, dinamik.
Evet. Şimdi bir tek Aboubakar. Aboubakar geçen sene şöyle bir bakalım istatistiğe. Aboubakar gol atıyor. Evet, oyun çıkıyor Aboubakar'dan. Adam geçiyor birebir de. Yani bütün bağlantılarda var. Alan açıyor. En önemli ama en önemli şimdi bununla oyun için en önemli Aboubakar'ın yaptığı ne biliyor musun?
Sürüklüyordu o hücumu. Ama oyunun içinde vardı hocam.
Yani şimdi Batshuayi'ye Batshuayi'ye atılan top çok top kaybetti. Tenis maçına döndü. Yalnız bu maçlık değil. Genelde e, mesela bağlantılarda yok. Geçen sene Aboubakar mesela bir sayısını çıkarsak net buluruz Ender. Aboubakar savunma birinci bölge bağlantısında var mı? Var. İkinci bölge orta saha bağlantısında yine buralara gelip bağlantı oyuncusu olarak
Gelip buralardan top alır, alver yapar, çıkartır, savunmaya yardım eder.
bu ne yapıyor? Ne yapıyordu? Sırtı dönük oyunu çok iyi oynuyordu. Sen savunmacısın, atıyorsun orta saha yeri geldiğinde.
Tabii. Pas istasyonu oluyor, rahatlatıyor.
Şimdi ne yapıyor? Orada bir durak oluşturuyor takıma.
Tabii.
Ve de arkasında en başta e, geçen sene Ghezzal ve Larin'i de kullanıyordun. Bir de orta saha rahatlıyordu. Çok çabuk topu rakibe vermiyordun. Ne yapıyordun? Rakip yarı alana yerleşiyordun. Bu savunma önüne yani orta sahaya geliyordu. Bir de orta sahaya düşün. Daha da arkasında yine alıyordu. Tam orta sahaya gelip yine stoperlerin önünde topu alıp topu kaybetmiyordu. Yine e, oyunu kurmasına Beşiktaş'ın yardım ediyordu. Şimdi Batshuayi evet koşuyor, canlı bir oyuncu. Aboubakar'dan farklı bir oyuncu. Bunu niye söylüyorum? Bunu çoğu insan da mutlaka farkındadır. Yani ama genel yapı olarak sezon başı planlamasına demek ki Batshuayi senin geçen seneki başarılı olduğun o oyunda, çifte kupalı oyundaki santrafor değil. Sezon başı demek ki o yapılanmada, transfer yapılanmasında o demek ki mühendislikte hata var.